Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte ne oynuyoruz? Ne oynuyoruz? Bugün arkadaşlar sizinle birlikte Roblox oynuyoruz part 3. Ve arkadaşlar bu sefer yine aynı oyuna girmeyeceğim. Hiç bilmediğim bir tane FNAF oyununa gireceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şuradan FNAF Co-ops'a gireceğim. Var ya, ben ana menüde gördüm. Dedim hep aynı FNAF oyununu oynuyoruz. Neden bu sefer bunu oynamayalım? Evet. Neden oynamayalım arkadaşlar bilmiyorum yani. Neden oynamayalım? Oynayalım arkadaşlar yani. Hemen warning, jumpscare falan olabilir diyor. Hemen geçelim. Kulaklıkta oynamayı herhalde tavsiye edilir falan filan, play. O bakın arkadaşlar, burada store falan var. Oo, bu kim? Bu ana menüdeki canavar kim neyse. Böyle ayarlar falan var. Play store diyeceğim arkadaşlar. Confirm. Bir de korkunç. Hemen şöyle yapalım. Aha. Arkadaşlar level 1'im. Host 1'im. Hiç girmedim. Niye benim skinim böyle? Neyse. Burada yanında gözüküyormuş. Tamam. Şimdi start diyor bakalım. Oo. Store location 6. FNAF Original. FNAF Original 4, 3, 2, 1 var. Arkadaşlar. Bunda bir de oynayalım hacı. Bu iyi oyundur ha. Hemen hazır verelim. Hemen skipleyelim. Help Wanted falan filan. Oğlum bayağı iyi yapmışlar arkadaşlar. Belki hep bunda devam ederiz. Bayağı iyi yapmışlar. 11.00 PM falan filan. Umarım çok uzun sürmez lan. Yürüyebiliyoruz arkadaşlar. Bu ne? Damn arkadaşlar, bir tık iyi bir oyun sanki. Bir dakika. Ah, mouse'dan mouse olmamıştı arkadaşlar. R close. Turn on falana filana. Evet arkadaş. Oha, ne oluyor 2 saniye lan. Ben görüyorum ama. Yak ya, güzel değil. Oo. Arkadaşlar ben niye bir şey görmemekteyim şu anda? Şu an üçü de iyi. Oo, Foxy nerede? Foxy. Foxy. Arkadaşlar siz bir şey görebiliyor musunuz? Lan Foxy? Yok galiba. Ama genellikle 1C'de oluyor. Aynen 1C'de oluyor. Lan çek. Heh. Oo. Ne oluyor lan? O.
Open the Space ile açabiliyoruz arkadaşlar. Niye kapatıyor benim şeyimi falan? Bakalım. Hiçbir şey yok yani. Oyun iyiymiş ama bu tabii şey olduğu için. 1 AM oldu arkadaşlar. Hareket yok. K ile jumpscare diyor, ağlıyor. Çok da gerek yok şu an %82. Arkadaşlar. Üçü de orada. Sıkıntı kardeşim. Görüyor lan sanki birisi. Bakayım. Arkadaşlar bu nasıl bir oyun ya? Lan dakikamı bitirdin. Arkadaşlar bu oyundan çıkıyoruz. Bu bayağı bir uzun video yaptığımızda olur anca. Biz ne yapacağız? Eternal Nights'a geri gireceğiz. En iyi Sigma bir oyun. Hemen arkadaşlar girelim. Bakalım kaçıncı dakikaya girdik. Bayağı bir vakit gitti. Oo, 5 dakikamız gitmiş bile. Ama arkadaşlar uzun video çektiğimiz yaparız ya. Şimdi gerek yok olmadığı için hemen şöyle geçelim. 5 dakika. Oo, bak bak. İşte Custom Night abi. Create diyoruz. Create. Arkadaşlar hepsi nedense 7 yapacağım. Neden? Arkadaşlar hızlı ölmek istiyorum. Neden? Bilmiyorum. Şunları kapatacağım. Bunlar çok sıkıntı kardeşim ya oluyor. Evet arkadaşlar. Hemen start deyip başlayalım. Hemen şöyle bir girelim. Arkadaşlar. Hemen skipledik arkadaşlar. Şunları alalım. Burada arkadaşlar şey varmış diyorlar. Ben yeni öğrendim abi ya. Bunları alamıyoruz. Tamam. Confirm. Arkadaşlar ben yeni öğrendim. Arkadaşım söyledi. Sıkıntı ya. Custom Night. Kim lan? Arkadaşlar.
Hiçbir şey yok. Bunu sol klikle mi? Bunu neyle açıyoruz? Ne yapıyorsun? Hızlı mı geçiriyor bu? Oo. Ne oluyor? Kemikten geliyorlar galiba. Kemikten geliyor biri. Kem 4'ten gel. Oh! Arkadaşlar Kem 1. Uf. Kem 2'de bir şey yok. Gidiyorlar. Kem 1. Freddy. Bana bakıyordu. Arkadaşlar. Gidiyor tamam. Kem 2'den mi geliyor? Lan ne fırsatçı adamsın. Oo! Arkadaşlar nasıl girdi? Beni gördüğü için mi girdi? Arkadaşlar. Bu video biraz hızlı oldu. Neden? Çünkü arkadaşlar çok vaktim yok. Bunu gece çekiyorum. O zaman arkadaşlar bugünlük bu kadar. Seviliyorsunuz. Arkadaşlar. Bugünlük o zaman arkadaşlar bu kadar. Seviyorsunuz. Yani abone ve like atarsanız çok sevinirim. Güve bay bay arkadaşlar. Bir dakika arkadaşlar, niye simsiyah oldu? Arkadaşlar pardon, simsiyah oldu. Neyse arkadaşlar, bay bay.